Yetenek Eğitim'in yetenekli gençleri merhabalar. Sevgili gençler, bugün sizlerle birlikte 3. sınıf bölme işlemi. İlk önce kalansız bölmeyi öğreneceğiz. Sonra kalanlı bölmeyi öğreneceğiz. Ve sonra 10'a ve 100'e kolay yoldan bölme işlemi yapacağız arkadaşlar. Şimdi başlayabiliriz. Bölme işlemi gruplara ayırma, eşit paylaşma yapmak idi. Bölme işlemi daha önceki sınıflarda ayrıntılı şekilde öğrenmiştik. Şimdi 3. sınıfta yeniden terimlerini öğrenerek pekiştireceğiz arkadaşlar. 16'yı 4'e bölmek. Bakın şu bölme işareti. 16 bölünen sayı. Yani parçalara ayırdığımız sayı. Bölen sayı 4. 16 bölünen, 4 bölen. 16'nın içinde 4 kaç kere var? 16'yı 4'e böldüğümde kaç çıkar? Ritmik sayma yaparak dörder dörder sayarak 16'ya kadar ilerleyeceğiz. 4, 8, 12, 16. Kaç kere var? 4 kere var. 16'yı 4'e böldüm. 16 bölü 4, 4. 4 kere 4, 16. Ve çıkartıyorum. Buradaki kuralımız nedir? Kalanımız 0. Bölüm 4. Kalan 0. Nasıl yaptık? Böl, çarp ve çıkar. 16'yı 4'e böldüm. Bölüm 4. 4 kere 4 16. 16'dan 16'yı çıkardım. Benim hep öğrencilerime söylediğim böl, çarp, çıkar kuralını unutmuyoruz arkadaşlar. Bölüyoruz, çarpıyoruz, çıkartıyoruz. Böl, çarp, çıkar. Bölünen 16, bölen 4, bölüm 4, kalan 0. Şimdi diğer örneğimize geçebiliriz. Bölünen sayımız kaç? 20. Bölünen sayı 20. Yani parçalara ayıracağımız sayı 20. Kaça bölüyorum? 5'e bölüyorum. 5 eş parçaya böleceğim. 20'yi 5'e böleceğim. Bölen 5. Beşer beşer 20'ye kadar ritmik sayma yapalım. 5, 10, 15, 20. Bakın kaç defa saydım? 4 defa saydım. 4 kere 5 20'dir zaten. 20'yi 5'e böldüm 4. Bölüm 4. 4 kere 5 20. Tam bölebiliyoruz. 20'den 20 çıkardım. 0. Bölünen 20. Bölen 5. Bölüm 4. Kalan 0.
Böl, çarp ve çıkar. Böl çarp kuralı ile bölme işlemini kolaylıkla yapabiliriz. Zaten yapmamız gereken kural da bu. Şimdi 32'yi 8'e böleceğiz. 32'nin içerisinde kaç tane 8 var? Bölelim. 8'er 8'er 32'ye kadar sayalım. 8, 16, 24, 32. 4 defada saydım. 8'e 4'ün çarpımı 32'dir. 32'de 8, 4 kere var. 4 kere 8, 32. Çıkardığımda 0 kalır. Bölünen sayım 32. Bölen 8. Bölüm 4. Kalan 0. Böl, çarp, çıkar. Böl, çarp, çıkar. Çok kolay değil mi? <laughs> Evet. Şimdi diğer örneğimize geçebiliriz. Dördüncü örneğimize. Bölünen sayım bir bölme işleminde aslında en büyük sayı bölünen sayıdır. 63. Kaç eşit parçaya ayırıyorum? 3 eşit parçaya ayırıyorum. Bölen sayım, yani tamamı parçalara ayıran sayım hangisi? 3. Şöyle düşünelim. Bölünen bir pasta gibi düşünün. Bölen ise bir bıçak gibi düşünün. Pastayı bıçak olarak dilimlere ayıran bölendir. Bölünen 63. Bakın burada bölüm diyor. Dikkat etmek gerekiyor. Bölenler de burada. Bu yüzden hemen böleni bölen kısmına yazacağım. Şimdi bakın burada bölme işleminde büyük sayılarda özellikle en büyük basamaktan bölmeye başlarım. 6'nın içerisinde 3 kaç kere vardır? 3, 6, 2 kere var. 2 kere 3, 6. 6'dan 6'yı çıkartıyorum. Yine aynı kural. Böl, çarp, çıkar. 6'dan 6 çıktı, 0. Ama 3'üm burada kaldı. Ne yapacağım? 3'ü aşağı indireceğim. Şimdi soracağım. 3 kardeş, senin içinde 3 var mı? Var değil mi? 3'te 3 bir kere var. 1 kere 3 3'tür. 3'ten 3'ü çıkardım 0. Bakın böldüm, çarptım, çıkardım. Böldüm, çarptım, çıkardım. Bölüm 21, kalan 0. 63 sayısı 3'e tam olarak bölünmektedir. Kalanı yoktur. Şimdi 5. örneğimize geçelim. Evet, 84'ün içerisinde 4'ü arayacağım. 84'te 4 var mı? En büyük basamak hangisi? Onlar basamağı olan 8 sayısı. 8'in içerisinde 4 var mı arkadaşlar? Var değil mi? 4, 8, 2 defa var. 2 kere 4, 8. 8'den 8'i çıkartıyorum. 0. Böldüm, çarptım, çıkardım. Şimdi 4 yalnız kaldı orada. 4'ü aşağı indireceğim.
4'ün içerisinde 4 var mı? 4'te 4 bir kere vardır. 1 kere 4, 4. Çıkartıyorum. 0. Böl, çarp, çıkar. Böl, çarp, çıkar. Bölünen sayım, en büyük sayım, parçalara ayırdığım sayı hangisi? 84. Bölen, parçalara ayıran, bıçak görevi gören sayım hangisi? 4. Sonucum yani bölümüm hangisi? 21. Kalanımız var mı hiç? Yok, 0. Evet, şimdi ise 55'i 5'e böleceğiz. 55 büyük bir sayı, bakalım. En büyük basamakta, yani onlar basamağında 5 var mı arkadaşlar? 5'te 5 bir kere. Bir sayının 1 ile çarpımı kendisine eşittir. 1 kere 5, 5. Çıkardım. Şimdi burada bakın 5 aşağı indiriyorum. 5'te 5 var mı? Yeniden var. 1 kere 5, 5. Yeniden çıkarma işlemi yaptım. 55'i 5'e bölme işleminde bölünen 55. Bölen 5. Bölüm 11. Kalanımız 0. 55'i 5'e böldüğümde bölen 5, bölüm 11. 55 sayısı 5'e tam olarak bölünmektir. Çünkü kalanı yoktur. Evet, şimdi diğer sorumuza geçebiliriz. 96'yı 3'e böleceğim. Bölünen sayı hangisi? 96. Bölen sayımız 3. Bölümü nasıl bulacağım? Böl, değil mi? Ondan sonra bölümü bul, yani sonucu bul. En büyük basamaktan bölen sayıyı bölmeye başlıyorum. 9'da 3 kaç kere var? 3, 6, 9, 3 kere var. Böl, çarp. 3 kere 3, 9. Çıkar. Böl, çarp, çıkar. 9'dan 9 çıktı, 0. 6 burada. 6'yı aşağıya alıyorum. 6'da 3 kaç kere var? 3, 6, 2 kere var. 2 kere 3, 6. 6'dan 6'yı çıkartıyorum. 0. Böl, çarp, çıkar kuralımız ile bölme işlemini kolaylıkla yaptık. 32. Bölüm kaç? 32. Kalanımız var mı? Kalan yok, 0. Şimdi diğer işlemimize geçelim. 88 sayısını 4'e bölelim. 88'i 4'e bölelim. Bölünen sayımız 88. Bölen sayımız 4. 8'in içerisinde 4 kaç kere var? 4, 8, 2 kere var. 2 kere 4, 8.
Kalan 0. 8'i aşağı indiriyorum. 8'e 4 kaç kere? 2 kere 4 8'dir. 4 8. 2 kere 4 8 çıkartıyorum. 0. Bölüm 22. Kalan 0. Kalansız bölme işlemi. 99 sayısını 9'a böleceğim. Bölünen sayım 99. Kaça bölüyorum? 9'a bölüyorum. En büyük basamağım onlar basamağı. 9'a 9 kaç kere var? Bir kere var. Bir sayının 1 ile çarpılması kendisine eşit olur arkadaşlar. 1 kere 9 9'dur. 9'dan 9 çıkartırsam 0 kalır. Diğer 9'u birler basamağını aşağı indiriyorum. 9'a 9 kaç kere var? 1 kere var. Bir sayının 1 ile çarpımı sayının kendisine eşit olduğunu unutmuyoruz. 9'dan 9 çıkardım. 0. Bölünen sayım 99. Bölen 9. Bölüm 11. Kalan 0. 10. ve kalansız bölme işlemindeki son örneğimizi şimdi sizlerle yapıyoruz. 50'yi 5'e böleceğim. 50'yi 5'e bölünce bölünen sayım kaç oluyor? 50. Bölen sayım kaç? 5. Bölünen sayım 50. Bölen 5. 5'te 5 kaç kere var? Bir kere var. 1 kere 5 5 çıkartıyorum. 0'ı aşağı indiriyorum. Burada çok önemli bir kural var arkadaşlar. Bu kuralımız nedir? 0'ı aşağı indirdim. 0 yok demektir. 0'ın içerisinde 5 yoktur. Ama ben bu sayıyı hiç kullanmadım. Bu sayı ile ilgili herhangi bir işlem yapmadım. Bölme işleminde herhangi bir işlem yapılmayan sayının yerine bölüme bir sıfır koyarım. Bu bir kuraldır. Bundan sonraki işlemlerimizde bunu rahatlıkla görebileceksiniz. 50'yi 5'e bölüyorum. Bölen 5, bölüm 10, kalan 0. Bu verdiğim kuralla ilgili örnekleri daha sonraki alıştırmalarımızda pekiştireceğiz. Kalansız bölme işlemini kolaylıkla yaptık. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Umarım bir anlaşılmayan bir nokta kalmamıştır. Şimdi sizlere yıldız bir soru soracağım. 46'nın 3'e bölümünde bölüm kaçtır arkadaşlar? 46'yı 3'e böldüğümde bölüm kaç olur? Evet, bunun cevabını sizlerden istiyorum. Şimdi bundan sonraki videomuzda kalanlı bölme işlemini sizlerle öğreneceğiz. Mutlu kalın, hoşça kalın.